Herkese selamlar, sevgili dostlar. Bugünkü mektubumuz çok ağır, çok üzücü ama çok önemli. Bu mektubu bir kadın göndermiş. Şu an yirmi beş yaşında. Ama on bir yıl önce, ortaokul sekizinci sınıftayken, yirmi sekiz yaşındaki matematik öğretmeni ona özel ilgi göstermeye başlamış. Ve sizlere bu hikayeyi anlatmadan önce şunu söylemeliyim. Bu bir aşk hikayesi değildir. Bu bir istismar hikayesidir. Bu bir suçtur. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum ama başlıktan da göreceğiniz üzere bir öğretmen, on dört yaşında bir çocuğu manipüle etmiş, istismar etmiş ve o çocuğun hayatını mahvetmiş. Eğer ebeveynseniz, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü öğreneceğiniz şeyler, belki kendi çocuğunuzu koruyabilir. Şimdi, mektuba geçiyoruz. Merhaba, ben şimdi yirmi beş yaşındayım. Ama içimde hala on dört yaşındaki o kız çocuğu yaşıyor. O kız çocuğu, masum bir çocuktu. Okulu seven, öğretmenlerine saygı duyan, ailesiyle mutlu olan bir çocuktu. Ta ki matematik öğretmeni Kerem Bey'le tanışana kadar. Adını söylemekten bile tiksiniyorum. Ama bu hikayede onu Kerem diye çağıracağım. Gerçek adı bu değil. Çünkü o şerefsizin adını bile anmak istemiyorum. İşte böyle başlıyor bu mektup arkadaşlar. Bu kadın, şimdi yirmi beş yaşında. Terapiye gidiyor. Hala o günleri unutamıyor. Peki neler yaşamış? Hadi dinleyelim. sekizinci sınıftım. on dört yaşındaydım. Kerem Bey, okulumuzun yeni matematik öğretmeniydi. yirmi sekiz yaşındaydı. Yakışıklıydı. Genç bir öğretmendi. Tüm kızlar ondan bahsediyordu. İlk derste, beni çok dikkatli dinlediğini fark ettim. Sen çok akıllısın dedi. Matematik yeteneğin var. Bu söz beni çok mutlu etmişti. Çünkü matematik zayıftım aslında. Ama o bana sen yaparsın dedi. Dersten sonra yanıma geldi. Sana özel destek vermek isterim dedi. Teneffüslerde benim odama gel, matematik çalışalım. Ben de kabul ettim. Çünkü notlarımı yükseltmek istiyordum. İlk gün, öğretmenler odasına gittim. Sadece biz ikimiz vardık. Matematik çalıştık. Ama arada şöyle şeyler söyledi. Sen yaşıtlarından çok farklısın. Sen çok olgunsun. Seninle konuşmak çok keyifli. O zamanlar bu sözleri iltifat sanıyordum. Ama şimdi biliyorum ki, bu grooming. Yani beni tuzağa hazırlıyordu.
Arkadaşlar, burada duralım bir dakika. Grooming nedir? Grooming, bir yetişkinin çocuğu cinsel istismar için hazırladığı süreçtir. İlk adımları şunlardır. Çocuğu özel hissettirmek, güven kazanmak, aile ve arkadaşlardan izole etmek, sırlar paylaşmak, fiziksel sınırları yavaşça aşmak. İşte bu öğretmen de bunu yapıyordu. Şimdi dikkat edin. Çünkü bu adımlar hızla ilerlemeye başlıyor. Bir hafta sonra bana bir hediye getirdi. Küçük bir not defteriydi. Üzerinde özel öğrencim için yazıyordu. Bu bizim aramızda kalsın dedi. Ailene söyleme. Kıskanırlar. İlk sırrımız buydu. Sonra başka hediyeler gelmeye başladı. Çikolata, kalem seti, bir keresinde bir kitap. Her seferinde aramızda kalsın derdi. Artık teneffüslerde sadece onun odasına gidiyordum. Arkadaşlarımla oynamıyordum bile. Bir gün dedi ki, sen benim en sevdiğim öğrencimsin. Ama bunu başkaları bilmesin. Kıskanırlar. Ben de tamam dedim. Sonra bir adım daha attı. Matematik dışında da konuşabiliriz. Sorunların varsa bana gel. Ve ben sorunlarımı anlatmaya başladım. Ailemle tartıştığımda ondan destek istiyordum. O da sen haklısın, onlar seni anlamıyor derdi. Böylece beni ailemden soğutmaya başladı. Bir gün elimi tuttu. Üzülme dedi. Ben varım. O an garip hissettim. Ama öğretmenim, kötü bir şey yapmaz diye düşündüm. Şimdi anlıyorum ki o an başlamıştı her şey. Arkadaşlar, bu bölümü dinlerken tüylerim diken diken oldu. Çünkü bakın ne yapıyor bu adam. Beyaz kalın onay işareti hediyeler veriyor, bağımlılık yaratıyor. Beyaz kalın onay işareti sır paylaşıyor, çocuğu suç ortağı yapıyor. Beyaz kalın onay işareti ailenden soğutuyor, izole ediyor. Beyaz kalın onay işareti fiziksel temas başlıyor, sınır test ediyor. Bu, klasik bir pedofili stratejisidir. Ve şimdi işler daha da kötüleşiyor. Çünkü bu adam artık okul dışına çıkma planları yapıyor. Bir gün dedi ki, cumartesi günü kütüphanede buluşalım. Sınav hazırlığı yaparız. Ben de ailem izin vermez diye düşündüm. Ama o dedi ki, ailene arkadaşınla çalışacağım de. Bizim sırrımız. Ve ben yalan söyledim. Anneme Ayşe ile kütüphaneye gidiyorum dedim. Cumartesi günü kütüphanede buluştuk. Ama çok az matematik yaptık. Çoğunlukla konuştuk. Hayattan, gelecekten, hayallerimden. Sen çok özelsin dedi. Seni anlayan benim. Bir ara elimi tuttu. Bu sefer daha uzun tuttu. Korkma dedi. Sana zarar vermem.
Ben o kadar karışıktım ki. Bir yandan bu yanlış diye düşünüyordum. Ama bir yandan da o benim öğretmenim. Bana iyi davranıyor diyordum. Sonra bana sarıldı. Sen çok değerlisin dedi. O an ağlamaya başladım. Neden bilmiyorum. Belki içgüdülerim bir şey ters gidiyor diye uyarıyordu. Ama o ağlama, ben seni koruyorum dedi. Ve o günden sonra haftada bir kütüphanede buluşmaya başladık. Artık on beş yaşıma gelmek üzereydim. Ve bir gün her şey değişti. Arkadaşlar, burada bir dakika duralım. Ebeveynler, dikkat edin. Çocuğunuz yalan söylüyorsa, çocuğunuz gizli buluşmalar yapıyorsa, çocuğunuz bir yetişkinle özel vakit geçiriyorsa, uyarı zili çalıyor demektir. Lütfen, çocuğunuzla konuşun. Soru sorun. Güven verin çünkü şimdi, o her şey değişti anı geliyor. Ve bu kısım çok ağır. Uyarı simgesi uyarı. Bu bölüm cinsel istismar içerir. Uyarı simgesi. on beş yaşındaydım. Lise birdeydim. Kerem hala matematik öğretmenimdi. Bir gün bana dedi ki, sana bir yer göstermek istiyorum. Nerede? Diye sordum. Yakında bir yer. Gel, göreceğin çok güzel bir manzara var. Korktum. Ama o gel işte, ne olacak dedi. Ve ben gittim. Beni arabasına aldı. Şehir dışına çıktık. Bir tepeye geldik. Etraf ıssızdı. Burada manzara çok güzel dedi. Ama manzaraya bakmadı bile. Bana döndü. Seni seviyorum dedi. Şok olmuştum. Ama siz benim öğretmenimsiniz dedim. Önemli değil dedi. Sen artık çocuk değilsin. Sen olgunsun. Sen farklısın. Ve bana yaklaştı. Bip, cinsel istismar anlatımı. Sonrasını anlatamıyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Ben on beş yaşındaydım. O yirmi dokuz yaşındaydı. Ben hayır demedim. Çünkü nasıl diyeceğimi bilmiyordum. Ama bu benim rızam değildi. Bu istismardı. Çünkü bir çocuk, bir yetişkine evet diyemez. Bir çocuğun rızası olamaz. Arabayla eve dönerken hiçbir şey konuşmadık. Eve geldiğimde anneme iyiyim dedim. Ama içim paramparçaydı. O geceden sonra hayatım değişti. Arkadaşlar, ben bu kısmı okurken nefes almakta güçlük çektim. Bu bir çocuk. on beş yaşında ve bir yetişkin ona bunu yapmış. Türkiye'de on sekiz yaş altı çocuklarla cinsel ilişki suçtur. Çocuğun rızası diye bir şey yoktur. Bu istismardır.
Bu suçtur. Nokta ve şimdi en acı kısım geliyor. Çünkü bu kız hamile kaldı. İki ay sonra adet göremedim. Korktum. Test yaptım. Pozitifti. Hamileydim. on altı yaşındaydım. Kerem'e söylediğimde yüzü bembeyaz oldu. Emin misin? Dedi. Evet dedim. Ne yapacağız? Diye sordum. O ise panik içindeydi. Ailene söyleme. Sakın söyleme dedi. Peki ne olacak? Dedim. Aldıracaksın dedi. Ama nasıl? Dedim. Param yok. Ailem öğrenecek. Ben ayarlarım dedi. Ama kimseye söylemeyeceksin. İki hafta sonra beni bir hastaneye götürdü. Tek başıma girdim. Aldırdım. on altı yaşında, tek başıma, bir klinikte. Annem yanımda değildi. Kimse yoktu. Çıktığımda, Kerem arabada bekliyordu. İyi misin? Diye sordu. Ağladım. Ağlama dedi. Geçti gitti. Artık unutalım. Ama ben o unutamadım. O günden sonra ondan nefret etmeye başladım. Ama aynı zamanda korkuyordum. Ya aileme söylerse diye. Ya beni suçlarsa diye. Bir yıl daha bu adam okuldaydı. Onu her gördüğümde midem bulanıyordu. Ama hiç kimseye söyleyemedim. on ikinci sınıfta o başka bir okula geçti. Rahatladım. Ama rahat değildim aslında. Çünkü içimdeki yara hala kanıyordu. Arkadaşlar, bu kız on altı yaşında. İstismar edildi, hamile kaldı, tek başına kürtaj oldu, hiç kimseye söyleyemedi. Şimdi siz bu kızın yerinde olun. Nasıl hissederdiniz? Ve hikaye burada bitmiyor. Çünkü dokuz yıl sonra o travma geri geldi. Üniversiteyi bitirdim. yirmi üç yaşındaydım. Bir erkekle tanıştım. İyi biriydi. Ama ona dokunamıyordum. Yaklaşmaya çalıştığında panik atak geçiriyordum. Bir gün o bana dedi ki, sana bir şey mi oldu? Ve ben o gün ilk kez anlattım. Her şeyi. on dört yaşımdan beri içimde sakladığım her şeyi. Ağlaya ağlaya anlattım. O da ağladı. Seni bir terapiste götürmeliyiz dedi. Başlangıçta istemedim. Utanıyordum. Ama sonunda kabul ettim. Terapiste ilk gittiğim gün, kapıda durdum. Giremem dedim. Ama o erkek, elimi tuttu. Ben yanındayım dedi. Ve girdim. Terapist kadındı. ellili yaşlarında. Ona da her şeyi anlattım. O dinledi. Ağlamadı. Sadece dinledi. Sonra dedi ki, senin suçun yok. Hiçbir zaman senin suçun olmadı.
O cümleyi duyduğumda ilk kez rahatladım. Çünkü yıllardır kendimi suçluyordum. Ben kabul ettim diye. Ben gittim diye. Ben yalan söyledim diye. Ama terapist dedi ki, sen bir çocuktun. Bir çocuğun suçu olamaz. Suçlu o adamdı. Şimdi yirmi beş yaşındayım. Hala terapiye gidiyorum. Hala kabus görüyorum. Ama artık konuşabiliyorum. Ve bu mektubu yazıyorum. Çünkü belki, belki bu mektubu okuyan bir ebeveyn, kendi çocuğunu koruyabilir. Belki benimle aynı şeyi yaşayan bir kız, konuşmaya cesaret eder. Lütfen, lütfen sessiz kalmayın. Eğer size bir yetişkin özel davranıyorsa, eğer sırlar paylaşmaya çalışıyorsa, eğer hediyeler veriyorsa, söyleyin. Annenize söyleyin. Babanıza söyleyin. Arkadaşlar, bu hikayeyi bitirirken ben de çok etkilendim. Çünkü bakın, Türkiye'de her dört çocuktan biri istismara uğruyor. Ve vakaların yüzde doksanında istismarcı tanıdık biri. Öğretmen, komşu, amca, dayı, aile dostu, güvendiğimiz insanlar. Peki biz ebeveynler ne yapabiliriz? Uyarı işaretleri. Çocuğunuz bir yetişkinle çok fazla vakit geçiriyorsa, hediyeler alıyorsa ve bunları gizliyorsa, aramızda kalsın cümleleri duyuyorsanız, çocuğunuz yalan söylemeye başladıysa, davranış değişiklikleri varsa, içe kapanma, kabus görme. Derhal konuşun. Ne yapmayın, çarpı işareti sen yalan söylüyorsun demeyin, çarpı işareti neden bana söylemedin diye suçlamayın, çarpı işareti sen de kabul ettin demeyin. Ne yapın? Beyaz kalın onay işareti sana inanıyorum deyin, beyaz kalın onay işareti senin suçun değil deyin, beyaz kalın onay işareti ben seni koruyacağım deyin. Siz suçlu değilsiniz. Asla değilsiniz. Keşke ben de söyleyebilseydim. Arkadaşlar, eğer bu videodan bir şey öğrendiyseniz, like atın, algoritma daha çok kişiye ulaşsın, paylaşın. Belki bir çocuğu kurtarır, yorum yazın. Çocuklarla bu konuyu nasıl konuşmalı? Çünkü bu video sadece bir hikaye değil. Bu video bir uyarı. Bu video belki bir hayat kurtarabilir. Ebeveynler, bu gece çocuğunuzla oturun ve deyin ki, eğer sana bir yetişkin senden sır saklamanı isterse, eğer sana özel hediyeler veriyorsa, eğer seni ailenden uzaklaştırmaya çalışıyorsa, bana söyle, kızmam, seni suçlamam, seni koruyacağım. Bu cümle, bir çocuğun hayatını kurtarabilir. Son olarak, bu mektubu bizimle paylaşan cesur kadına sonsuz teşekkür ederiz. Umarız bu hikaye, başka çocukların aynı acıyı yaşamasını engeller. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle. Allah korusun. Çocuklarımızı korusun. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Ellerini birleştirmiş kişi.